Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Kanalımıza ve yepyeni serimiz olan Allah'ın doksan dokuz İsmi, Esmaül Hüsna Yolculuğu na hoş geldiniz. Hepimiz Rabbimize iman ediyoruz. Peki onu, onun bize öğrettiği isimlerle ne kadar tanıyoruz? İnanın bu yolculuk, Rabbimize olan yakınlığımızı, sevgimizi ve teslimiyetimizi bambaşka bir boyuta taşıyacak. Öyleyse gelin, önce bu isimlerin ne anlama geldiğine ve neden bu seriye başladığımıza bakalım. Esmaül Hüsna, Arapça bir tamlama. Esma, isimler demektir. Hüsna ise en güzel, en yüce, en üstün anlamına gelir. Yani Esmaül Hüsna, Allah'a ait olan en güzel ve en mükemmel isimler demektir. Bu isimler sadece kuru kelimeler değildir. Her biri Hazreti Allah'ın sonsuz ve benzersiz sıfatlarını, azametini, merhametini ve kudretini ifade eden bir anahtardır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyor. Allah'ın doksan dokuz ismi vardır. Kim bu isimleri sayar, anlar, idrak eder ve hayatına geçirir, cennete girer. İşte bizim yolculuğumuz da tam olarak bu hadisin manasını kavramak üzerine kurulu. Peki Allah'ın bu isimlerini bilmek hayatımızda neyi değiştirir? Neden bu kadar önemli? Birincisi, imanımızı derinleştirir. Allah'ı ne kadar çok isminden tanırsak, ona olan muhabbetimiz ve korkumuz o kadar artar. Örneğin Er-Rahman ve Er-Rahim isimlerini idrak ettiğimizde onun merhametinin ne kadar kuşatıcı olduğunu anlarız ve umudumuz artar. İkincisi, ahlakımızı güzelleştirir. Allah'ın isimlerinin bir tecellisi de biz kullar üzerinde belirir. Örneğin O, El-Adl ise biz de hayatımızda adaleti tesis etmeye çalışırız. O El-Kerim ise biz de cömertlik ahlakını kuşanırız. Yani Esmaül Hüsna bize ideal bir insan olma yolunu gösterir. Üçüncüsü, dualarımızda güç verir. Rabbimize hangi ismimizle yakaracağımızı bilmek, duamızın kabulüne bir kapı aralar. Bir şeye ihtiyacımız varsa El-Kadir, her şeye gücü yeten deriz. Rızık talebinde bulunacaksak Er-Rezzak deriz. İsimler dualarımızın yönünü belirler. İşte bu muazzam anlam ve önemden dolayı bu seriyi hazırlamaya karar verdik. Serimizdeki her bir video üç ila dört dakikalık kısa ve öz bir formatta olacak. İlk videomuz bu tanıtım oldu. Bir sonraki videomuzda tüm isimleri kapsayan en önemli isim olan Allah ismini, ondan sonraki videomuzda ise Er-Rahman ismini etraflıca ele alacağız. Ve bu akış doksan dokuz ismin tamamlanmasına kadar devam edecek. Eğer siz de Allah'ı isimleriyle tanıma, imanınızı derinleştirme ve dualarınıza güç katma yolculuğunda bize katılmak isterseniz, Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak her hafta yayınlayacağımız yeni isim videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.